Selçuk Üniversitesi Erasmus Plus Kurum Koordinatörlüğü, Türkiye Ulusal Ajansı'nın Türkiye'deki üniversitelerin Erasmus ve Dış İlişkiler birimlerinde görev yapan akademik personeline yönelik düzenlediği Erasmus Plus iki bin yirmi üç dönemi Uluslararası Kredi Hareketliliği Bilgilendirme Toplantısı'na ev sahipliği yaptı. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken, Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıda uluslararası hareketliliğin her üniversite için oldukça önemli olduğunu söyledi. Eken, Türkiye'nin bu tür Avrupa Birliği hibe programlarına ciddi katkılar sunduğunu da ifade etti.
Son yıllarda baktığımız zaman gerek üniversitemiz gerekse diğer üniversiteler yavaş yavaş artık projeler, Avrupa Birliği projelerinin içerisine girdi ve ciddi katkılar da alıyoruz. Bu bağlamda bugünkü toplantıda arkadaşlarımız sizlere bilgiler verecekler. A yüz yetmiş bir ile ilgili. Bu biraz farklı bir proje. Diğer Avrupa Birliği ülkelerinin dışındaki ya da aday ülkelerinin dışındaki ortaklarla e, devam edilecek. Başvuru süresi yirmi üç Şubat'a kadar devam edecek. Tabii bu bağlamda ilgili web sitelerini yine Erasmus koordinatörümüzle iletişime geçerek Selçuk Üniversitesi'ndeki akademik birimler bunun üzerine düşmesi gerekiyor. Kısacası Selçuk Üniversitesi bu projeden önemli pay almasını istiyoruz üniversite olarak. Böylece üniversitemizin uluslararasılaşma reytingini de artırmak istiyoruz.
Kurum Koordinatörü Doçent Doktor Zerrin Savaşan, toplantının düzenlenmesinde katkı ve desteklerinden dolayı Türkiye Ulusal Ajansı, üniversite yönetimi ile kendi ekibine teşekkür etti.
Bu vesileyle bu organizasyon için Ulusal Ajans'a ve Ulusal Ajans'ı temsilen burada bulunan Ulusal Ajans'ın değerli yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Hiç tereddüt etmeden bu organizasyon için ev sahipliği yapmayı kabul eden, bizleri destekleyen üniversite yönetimimize de çok teşekkür ediyorum.
Türkiye Ulusal Ajansı K yüz yetmiş bir Koordinatörü Doktor Selen Tokgöz, daha çok kuruma ulaşmak için çalışmalar gerçekleştirdiklerini vurguladı.
Biliyorsunuz biz işte iki bin on beş yılından beri bu projeleri alıp yürütüyoruz. Yaklaşık seksen, doksan, yüz bandında değişen başvurular alıyoruz. Oysa ki iki yüzden fazla eçe sahibi kurumumuz var hepinizin bildiği gibi. Son yıllarda doksan yüz bandında gidiyor başvurularımızın sayısı. Daha çok olmasını arzu ederiz. Her ne kadar hibemiz kısıtlı da olsa biz o kısıtlı hibeyi, e, talepkar olan üniversitelerimize adil, şeffaf bir şekilde dağıtmak üzere çalışıyoruz. Bugün burada yüzden fazla yine kurumumuz var. Ne kadarı bize başvuru olarak dönecek bilmiyoruz, hep birlikte göreceğiz. Ama şunu söyleyebilirim, iki bin on beş yılında on beş tane K yüz yedi projesi desteklemişken geçen yıl seksen dokuz tane K yüz yetmiş bir projesi desteklemişiz. Yani biz elimizdeki hibe aşağı yukarı aynı olsa da daha çok kuruma ulaşabilmek üzere yöntemler geliştirmeye çalışıyoruz.
Toplantı kapsamında öğretim görevlisi Özlem Yelda Dilmen ve doktor öğretim üyesi Fehim Kuruloğlu sunumlarında konuyla ilgili tecrübelerini paylaştı. Proje başvurularında karşılaşılan zayıf yönlerinde tartışıldığı toplantı soru cevap bölümüyle sona erdi.